Bugün sizinle K P S S Coğrafya'da hangi hocanın videolarını izlemeliyiz, hangi hocanın soru bankalarını çözmeliyiz tartışmasına kendi açımdan bir son vermek için bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar bugün benim hocamdan Bayram Meral ve e, Hoca Web'den Engin Eraydın hocaları incelemeye aldım. K P S S geçen biliyorsunuz lisans K P S S yapıldı ve ona girdim. Henüz sonuçlar açıklanmadığı için K P S S'den coğrafyadan on sekizde on sekiz yaptım diye bir video çekmedim. Bugün çekmeyeceğim. Bakalım artık sonuçlar açıklandıktan sonra umarım on sekizde on sekiz diye bir video çekebilirim ama zannetmiyorum. Biraz hatalarım vardı diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Engin Eraydın hocayı ve Bayram Meral hocayı herkes az çok değil baya baya tanıyor. Özellikle bu K P S S çalışan öğrenciler daha fazla tanıyor. Biliyorsunuz her ikisi de kendi alanlarında gayet iyi hocalar ve gayet güzel ders anlatıyorlar. Şimdi ben de bu iki hocayı özellikle bazen forumlarda ve işte Ekşi Sözlük gibi ortamlarda bakıyorum yorumlara. İnsanlar farklı şekillerde bir yorumlarda bulunmuş. Ben de kendimce bu K P S S lisansa çalışırken kendi edindiğim bilgilerle sizlere paylaşmak için bu videoyu çektim. Öncelikle Bayram Meral Hoca'yla ve Engin Eraydın Hoca'yı e, genel açıdan videolar açısından değerlendirecek olursak Bayram Meral Hoca'nın videolarının çok kısa olduğunu görürsünüz. otuz beş tane videosu var ve hani ortalamada kırk beş elli dakika bile sürmüyor bazı dersler. Bayağı kısa dersler de oluyor. Biraz özet anlatıyor konu işin gerçeği. Yani coğrafyadan hiçbir şey bilmeyen bir insanın Bayram Meral Hoca'yı dinleyerek başarılı olması mümkün müdür? Evet, mümkündür. Ama eksik kaldığı noktalar mutlaka olacaktır. Engin Eraydın Hoca ise daha ayrıntılı anlatıyor. Daha fazla e, ayrıntıya girmeye çalışıyor. Daha fazla video sayısıyla göz önüne çıkıyor. Bu açıdan bakılırsa Engin Eraydın Hoca bir tık daha önde. Ama teknoloji kullanma yönüne baktığımızda Bayram Meral Hoca'nın Google Earth'ü, Google Earth konuşamayacağım, anlatın diyemeyeceğim bir kelime. Google haritaları kullanarak daha e, olayın içine kendinizi kaptırmanızı ve daha çok olayın mantığını anlamanıza yardımcı olduğunu görüyorum. Diğer açıdan e, kendisinin çekmiş olduğu videolar var biliyorsunuz. O videoları da ders ortamında paylaşarak daha olayı anlamamızı daha kolaylaştırıyor gibi hissettiriyor bana. Engin Eraydın Hoca ise daha çok kendi yazmış olduğu ders notları üzerinden e, ders anlatıyor. Tabii o da kendince güzel örnekler veriyor. O da güzel anlatıyor. O ayrı bir konu. Ama e, ben bu açıdan e, Bayram Meral Hoca'ya bir artı veriyorum. Yani teknoloji kullanımı açısından Bayram Hoca bir, bir numara daha ileride. Şimdi kaynaklara geleceğiz. Şimdi elimde Bayram Hoca'nın ve Engin Eraydın Hoca'nın e, kitapları var. Ama hepsi yok. Sadece benim kullandığım kitaplar var ve ben bu kitaplar üzerinden yorum yapacağım. Öncelikle soru bankaları var bende.
Biliyorsunuz soru bankası çok önemli. Bir soru bankasının Ö S Y M sınav sorularına ne kadar yakın olursa o kadar iyi olduğunu da herkes biliyor. Bunu artık videoda bile söylemeye gerek yok. Şimdi öncelikle şöyle soru bankalarını bir göstereyim. Şöyle. Şimdi önce Bayram Hoca'nın soru bankasıyla başlayalım. Gördüğünüz gibi bu seneki soru bankası, yani iki bin yirmi dörtteki baskı sarı bir kapak üzerine basılmış. Ve üzerinde de şöyle bir yazı var. Yıllardır adayların en çok tercih ettiği sorular diye bir şey var. Arkadaşlar şimdi soru bankasını açtığımızda şöyle bir şey yapmış hocamız. Kolay, orta, zor ve Ö S Y M diyerek şu şekilde her konunun arkasına, yani her koyduğu testte bir kolay, orta, zor ve sonra Ö S Y M soruları koymuş. Zaten benim bu kitabı almamdaki en temel esas da buydu. Yani e, ben bu kitabı neden istiyordum? Almayı neden istiyordum? Ö S Y M sorularını görebilmek için. Çünkü ayrıyetten Ö S Y M'nin işte ayrıyetten hani çıkmış soruları falan almak istemedim. Ve hani kolay, zor, orta diye de ayırmış olması benim hoşuma gitti. Bu kitap gerçekten e, kolay kısmı da bir tık aslında zor gibi. Yani çok kolay bir kitap değil. Konuyu iyi anladıktan sonra bu kitabı çok güzel çözebilirsiniz. Ama bana şöyle bir benim şöyle bir algı oluştu bende. Bayram Hoca videolarını anlattıktan sonra ben bu soru bankasını çözdüğümde bazen çok yanlışım çıktığını gördüm. Ve ben şunu düşündüm. Acaba Bayram Hoca'nın videoları bana yeterli değil mi? O yüzden gittim Engin Eraydın Hoca'nın da videolarının e, genel tekrar videolarını biraz izledim. Çok değil işin gerçeği. E, çünkü neden derseniz bana biraz e, şey geldi. Bayram Hoca'nın, yani şöyle, siz konuyu anlarsınız, anladıktan sonra bir tekrar edersiniz gibi anlattığını düşünüyorum Bayram Hoca'nın. O yüzden bana hani videolarda da o kısımda ayrıyetten ben e, Engin Eraydın Hoca'nın da tekrarlarını dinledim. Ama bu soru bankasını gerçekten çok sevdim. Gerçekten çok güzel bir soru bankası. iki yüz yetmiş iki sayfadan oluşuyor ve çözümlü soru bankası. Yani Ö S Y M'ye ait olan kısımlar hariç diğer bütün soruların çözümlerini tek tek güzelce hoca burada yazmış ve bayağı da açıklamış. Yani uzun uzun cevaplar var. Öyle işte bunun cevabı A'ydı B'ydi demiyor. Bildiğiniz uzun uzun cevapları var. Şöyle biraz göstereyim telif yememek şartıyla. Ee, bayağı güzel bir şekilde açıklamış. Bu soru bankasını çok beğendim. Ama coğrafyayı mesela hiç bilmiyorsunuz, yeni başladınız. Bu kitap biraz ağır gelebilir size. Onun yerine bu Engin Eraydın hocamızın çıkarmış olduğu ve yaklaşık işte dört yüz yirmi dört yüz yirmi beş sayfa bakayım. dört yüz yirmi dört sayfalık bu dev soru bankasını da alabilirsiniz. Bu soru bankası Bayram Meral hocamızın soru bankasına göre daha kolay. Yani daha kolay ve orta seviyede. Çok fazla zorlayıcı soru görmedim. Peki bu, bu soru bankasının ne özelliği var? Yani Bayram Hoca'nın ne farkı var bu soru bankasının? Bunda klasik, öncüllü ve haritalı sorular olmak üzere üç gruba ayırmış hocamız. Bu da çok güzel. Bu da çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz ki Ö S Y M artık haritalı soruları daha fazla sormaya başladı. Ve bu süreçten sonra da e, ne yaptılar? Artık haritalı sorular da üretmeye başladılar.
Hocamız da bu noktada toplam yüz testten oluşan, bakın kitapta toplam yüz test var. Bu çok önemli bir şey. Bayağı çok, yani bir soru bankası için gayet ideal bir e, test sayısı diyelim. E, otuz yedi tanesi klasik bilgi ağırlıklı, yirmi beş tanesi öncüllü ve otuz sekiz tanesi de haritalı sorulardan oluşuyor toplamda. Ve bunun da yine açıklamaları öyle kısa falan değil. Gayet e, uzun uzun açıklamış hocalarımız, hocamız. Ve şöyle de mesela şöyle de örnek göstereyim. Tabii ben bu soru bankalarını yetiştiremedim. Çünkü e, çok az bir sürem vardı ama bayağı da çözebildiğim kadar çözdüm. Bir de bu kitapta şöyle bir özellik var. Yeni bir konuya geçtiğiniz zaman e, iki sayfalık şöyle önünde bu işte soru bankasını çözmeden önce, bu soruları çözmeden şöyle özet gibi önemli bilgilerin yer aldığı kısa bilgiler yer almış. Bu da benim çok hoşuma gitti. Ancak Bayram Hoca'nın soru bankası biraz daha zor. Bunu bir belirteyim. Engin Eraydın Hoca'nın soruları daha biraz daha kolay kalıyor Bayram Hoca'nın sorularına göre. Eğer coğrafyada hiç anlamıyorsanız veya imkanınız varsa bence iki soru bankasında çözün derim. Başka hiçbir şey demiyorum. Üçüncü soru bankası çözmek isterseniz de Mehmet Eğit hocamızın sorular, soru bankaları çok güzel. Onları çözün derim. Ve yine ben e, Bayram Hoca'nın bir de denemesini satın aldım. E, bu denemede altı artı beş artı yedi toplam on sekiz deneme, yani on sekiz çarpı on sekiz tane sorudan oluşuyor. E, benim hocam yayınlarının gerçekten e, şunu söylemek istiyorum. E, gayet güzel soruları. Yani bu, bu kitap gerçekten güzel. Bunu çözebilirsiniz. Bu, soru, bu soru bankasını eleştireceğim nokta ise şu. E, şimdi kolay dediği soruların içinde bazen birazcık daha zorlayıcı sorular çıkabiliyor. E, kimisine göre yani ve ben bu soru bankasına oturup bir günde falan çözdüm. Öyle çok da hani çabuk biten bir soru bankası ve bunun da cevapları çok hani gerçekten şöyle cevap anahtarlarına baktığınızda gerçekten ayrıntılı ayrıntılı anlatmış hocamız. Bunu da çok beğendim. Ee, Engin Eraydın hocamızın e, denemesini satın almadım. Onun yerine ben de Haritalarla Coğrafya kitabını aldım. Haritalarla Coğrafya kitabını şöyle söyleyeyim ben size. Engin Eraydın hocanın Haritalarla Coğrafya kitabını daha çok beğendim. Ee, diğer kitabı görmüştüm ama hani e, Bayram hocamızın da Haritalarla Coğrafya kitabını gördüm ama bence Engin Eraydın hocanın soru, e, şey Haritalarla Coğrafya kitabı daha güzel. E, neden? Neden daha güzel? E, çünkü altında sorular var ve daha yani şey gerçekten güzel. Ha, tabii ki e, bu şunu demek değil. Bayram hocamızın tabii ki o da çok güzel. O ayrı bir konu ama ben bunu daha çok beğendim. İşin gerçeği bunu söylemek gerekirse. Şimdi coğrafya ben çok uzun süre ders çalıştım coğrafyada. Çünkü coğrafyada bazı konular gerçekten unutuluyor. Yer şekilleri, dağlar, göller, ovalar, platolar falan yani o bitti. Sonra madenler var. Hiçbir akılda kalmıyor falan. Bu gerçekten çok zor. Coğrafya çalışmak çok önemli.
Coğrafyayı sürekli tekrar etmek. Yani ben sadece coğrafyayı tamamen bitirdim K P S S'ye çalışırken. Sadece coğrafyayı tamamen bitirdim. Ancak bitirmeme rağmen testleri hani e, soru bankalarının eksik kalan kısımlarını çözeyim diye uğraşırken tekrar e, tekrar videoları izlemek zorundaydım. Tekrar videolarında işte e, genelde Engin Eraydın Hoca'nın tekrar videolarını izliyordum. Ben normal ana videolarımı Bayram Meral Hoca'dan izlemiştim. Bayram Meral Hoca da gayet güzel anlatıyordu. Ama dediğim gibi eğer video izleyecekseniz ve coğrafyadan hiçbir şey bilmiyorsanız, yeterince vaktiniz varsa Engin Eraydın Hoca'nın videolarını izleyin. Bayram Hoca'nın videolarını da tekrar yapın. Soru bankası çözecekseniz ve bir tane soru bankası alacaksanız, coğrafyanız çok iyi değil, orta seviyeye bile yakın değil, çok kötüyseniz coğrafyada e, kesinlikle kimin e, Engin Eraydın Hoca'nın soru bankasını alın. Ama yok benim coğrafyam zaten hani temelim var, gayet de orta seviyenin üstüne bir tane soru bankası alacağım diyorsanız da o zaman bence Bayram Meral Hoca'nın soru bankasını alın. Yok benim imkanım var diyorsanız bence her iki soru bankasını da alın ve kesinlikle arkadaşlar fotokopi falan almayın. Bu insanlar emek harcıyor. Bu insanlar bizlere ders anlatıyor ve gerçekten bu çok büyük bir imkan. Yani önceden böyle bir şey var mıydı? Yoktu. Yani ücretsiz YouTube'a giriyorsunuz. Sadece internet paketinizi harcıyorsunuz ve bu videoları izliyorsunuz. Yani bir zahmet de gidin bir tane soru bankası alın. Veya denemelerini alın. Yani mesela bir tane hocanın, atıyorum mesela Engin Eraydın hocanın soru bankasını alabilirsiniz. Bayram Hoca'nın da denemesini alabilirsiniz. Yani bu çok zor değil arkadaşlar. Her şeye para buluyoruz ama eğitime gelince para bulamıyoruz. Bunun da bir altını çizmek istedim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izlediysen ve bu konuyla ilgili yine yorumların varsa lütfen alta bir yorum bırak ve benim kanalıma abone ol. Bin tane abone olmama çok var ama senden bir kişi de olsa abone olmanı rica ediyorum. Kanalımı takip etmeni, diğer videolarıma da göz atmayı unutma. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın.